Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok lezzetli bir tavuk sote yapacağız. Malzemelerimiz kuşbaşı doğranmış yarım kilo kadar tavuk, kemiksiz olacak. Tavuklarımızı bir tencereye alıyoruz. Orta ateşte tavuklarımız kendi suyunu bırakıp daha sonra bu suyu tamamen çekinceye kadar pişiriyoruz. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Evet, tavuklarımız pişti arkadaşlar. Suyunu tamamen çekti. Bakın, altında hiç suyu kalmamış. Şimdi diğer malzemelerimizi katıyoruz. 1 adet doğranmış kuru soğan ve 2 diş sarımsak. 2 yemek kaşığı sıvı yağ katıyoruz ve malzemelerimizi karıştırıyoruz. Daha sonra doğranmış 2 adet yeşil biber ve yine doğranmış 1 adet kırmızı kapya biber. 2 orta boy kabukları soyulmuş domates katıyoruz ve yine malzemelerimizi güzelce karıştırıyoruz. Baharatlarımızı katıyoruz. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik katıyoruz arkadaşlar. 1 tatlı kaşığı salçamızı da kattıktan sonra malzemelerimizi yine karıştırıyoruz. Son olarak 1 su bardağı sıcak suyumuzu da katıyoruz. Ve kısık ateşte tavuklarımızı pişmeye bırakıyoruz. Evet, tavuklarımız hazır. Üzerine kıyılmış maydanoz ya da arzunuza göre herhangi bir şey koyabilirsiniz. Herkese afiyet olsun.